Yakmışlar burayı da.
Çocuklarımızı gönderirken üstünde biri varsa geçirmiyoruz. Çünkü orada e, çok cam şişeler, kırıklar oluyor.
Önce madde bağımlılarının mekanı oldu, sonra da bir gece ansızın engelli asansörü yandı, harabeye döndü. Şimdilerde ise mahallelinin korktuğu bir yer haline geldi, üst geçit kullanılamaz oldu.
İnsanlar kimse orayı tercih etmiyor yani.
Neden?
Yani gece orada e, tinercisi, balicisi, içkicisi ateş yakıyorlar, oturuyorlar orada.
Her taraf cam kırıklarıyla dolu, oldukça da ıssız. Sultangazi'deki bu üst geçitten geçmek gerçekten yürek istiyor. Özellikle de gece saatlerinde. Vatandaşların iddiasına göre burayı mesken tutanlar herkesi rahatsız ediyor.
Para versen geçemezsin. Saat dokuz onda çık bakayım. Uyuşturucu, fuhuş ne istersen var o köprünün içinde.
O üst geçit engelli vatandaşlar için de çok önemli bir konumdaydı ama bir akşam onların kullandığı asansörden üzücü haber geldi. Çünkü
Sultangazi'de yaşayanları isyan noktasına getiren iki gün önce ortaya çıkan yangındı. Bakın bu asansörler aslında kullanılmıyor. Etrafı saçlarla çevrilmiş durumda ama içeri girenler yangın çıkardı ve zaman zaman patlamalar oldu.
Oradan geçmiyorum, ileriki yoldan geçiyorum. Önünde kesiyorlar. Para ver falan diyorlar.
engelli asansörünün boşluğuna otomobil lastikleri, çöpler ve hatta cansız manken bile atılmıştı. Mahalleli korku tüneli adını verdikleri üst geçit için acil önlem alınmasını istiyor.
Gece bekçileri falan var ama bakıyorlar, bazen geçiyorlar, gidiyorlar, bakıyorlar ama bir şekilde elden geçirilmesi lazım yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi üst geçitte inceleme yaparak onarım çalışmasının başlatıldığını duyurdu.